Kesire Beach Otel'deyim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Otel muhteşem güzellikte. Ben de bildiğiniz üzere her akşam günün yorumu için, yani 18.06.2021 günü için tarot yorumlarımı yapacağım. Gelen uyarılar ve mesajlar neler olacak? Hep birlikte bunları öğreneceğiz. Kadınlara ayrı, erkeklere ayrı olmak üzere tarot yorumlarımı gerçekleştireceğim. Umarım faydalı ve yararlı bilgiler veriyorumdur. Bu tarot açılımları sizin gün içerisinde farkındalıklarınızın yoğunlaşması, farkındalıklarınızın artması ve bu farkındalık doğrultusunda gelebilecek kötü enerjilere karşı kendinizi koruma kalkanını almanız için uyarı niteliğinde bir kanaldır, tarot kanalıdır. Ve ben de bu tarot kanalının sahibiyim. Şimdi ilk önce yorumlarıma başlamadan önce arkadaşlar, takipçilerim ve takipçi olmayan, yalnızca izleyen ve videomu izleyen dinleyicilerim, sayfama üye olmanızı temenni ederek yorumlarıma başlamak istiyorum. Bu akşam maalesef ki kadın ayrı, erkek ayrı objelerim yok. Objelerimi yanıma almadım. Ama sağ tarafımı kadınlar, sol tarafımı erkekler olarak belirledim. Öyle niyetlendim ve bu şekilde tarot yorumlarımı yapacağım. İlk önce her zaman olduğu gibi kadınlar ile başlamak istiyorum. 18 Haziran 2021 Cuma günü için. Bakalım kadınlar nasıl bir farkındalık içerisinde olmaları gerekirmiş 18 Haziran 2021 günü. Evet sevgili kadınlar, yarın ortaklaşa çalışmalarda bulunabileceğiniz hayallerinizin ve hayal ettiklerinizin ve vazgeçtiklerinizin ve bir takım harcamalarınızın, fazla harcamalarınızın ya da gereksiz fuzili harcamalarınızın keşkelerinizle yoğrulacağınız bir gün. Ya keşke almasaydım, keşke gitmeseydim, keşke yapmasaydım ve keşke bu insanla görüşmeseydim diyebileceğiniz bir gün sizi bekliyor. Fakat bu gidişiniz ve fuzili harcamalarınız, bu fuzili olarak aldığınız eşyalar, fuzili olarak yapmış olduğunuz harcamalarından ziyade siz hayallerinizi aslında gerçekleştirmek istiyorsunuz. Bir hayal peşindesiniz, bir olayı gerçekleştirmek istiyorsunuz ve bu olayı gerçekleştirmek için bu harcamaları yapmak niyetinde bulunacaksınız. Yani keşkelerle yoğrulacağınız, ya hani böyle bazen insan şey olur. Alsa mıydım, almasa mıydım? Ya ben bunu alacağım ama ne işe yarayacak? Ya da ben bunu alıyorum, umarım ileride faydalı olur enerjisi sizinle birlikte olacak. Yani şöyle söyleyeyim.
Ben şimdi bu akşam dedim ki objelerimi yanıma almadım ve kullanamıyorum ama sağ elim kadınlar, sol elim erkekler olsun, böyle niyetimi tutuyorum dedim. Hani bu şekilde bir eşyanın alımıyla ilgili, yani yerli yersiz bir alımdan bahsediyor kartlar kadınlar için. Gereksiz bir harcama, gerek olmayan bir eşya, yani olsa da olmasa da fark etmeyecek bir durumda kaynaklanan bir alımdan bahsediyor kartlar kadınlar için. Kadınlar yarın yani koy vermişlikleriyle de birazcık yoğrulacaksınız sanki. Arkadaşlar burası çok gürültülü olduğu için ben de biraz konsantre olmakta zorlanıyorum. Kusura bakmayın. Sizin bu yerli yerli harcamalarınız, yerli yersiz harcamalarınız yüzünden maalesef ki bir takım hüsnü kuruntular, bir takım bunalımlar ya da aldığınız obje, aldığınız eşya ya da sahip olacağınız nesnenin her neyse bu nesnenin sizin hayatınıza girmesiyle siz sanki farklı bir enerjinin içerisine girecekmişsiniz sayın kadınlar. Yarın eğer ki bir enerji doğrultusunda bir tokayı, en küçük örneğinden veriyorum, bir takıyı, bir tokayı ya da bir tabloyu, bir elbiseyi, bir ayakkabıyı, bir yüzüğü ya da herhangi bir alışveriş merkezinde gördüğünüz herhangi bir objeyi alarak kendinize aslında yarın bir iyilik edeceksiniz sayın kadınlar. Siz aldığınız bu eşyanın daha sonraki zamanlarda bereketinin geleceğinin farkındalığında olun. Yarın alacağınız eşya her neyse ama enerjinizi ve yoğunluğunuzun yüksek olduğu, aa ne kadar güzelmiş dediğiniz, böyle hani bazen böyle aa çok güzelmiş bakıyorsunuz, geçiyorsunuz, aa evet yerine koyuyorsunuz. Ha, yarın eğer eliniz böyle bir şeye gider ise, yarın bir butiğin önünden geçerken ya bu elbise benim olmalı, üzerimde durmalı ya da bir iç çamaşırı ya da bir parfüm ya da bir takı, bir aksesuar çok böyle hani beğendiniz ve yani parfümüm var vazgeçeyim daha sonra alırım, şu anlar bitsin, benim çok başıma gelir çünkü. Alamazsınız ama o eşyanın enerjisi ve elektriği ileriki zamanlarda size inanılmaz derecede fayda sağlayacakmış. Yarın bu üzerinde yoğunlaştığınız ve üzerinde yoğunlaşmasanız bile asbelkader enerjinizi çeken bir obje varsa, materyal varsa bunu almaya özen gösterin. 18 Haziran 2021 itibariyle sevgili kadınlar. Evet, biraz ihtiyacınız olmayan bir şey, olsa da olur, olmasa da olur dediğiniz bir durum. Bunun da kartlar zaten haberini vermiş durumda.
Ama bunun daha sonra sizin hayatınızda çok değerli bir anlamı olacakmış, çok değerli bir anılar bırakacakmış, çok sizi entelektüel anlamda farklı boyutlara taşıyacakmış. Ama dediğim gibi sizin ruhani anlamda enerjinizi üzerinize çekmesi lazım. Evet, çok beğenmeniz lazım. Ya da ya evet üzerimde çok güzel duracak ya da evimin köşesinde ya da herhangi bir yerde çok güzel olacağını düşündüğünüz ve gerçekten mutlu olduğunuz bir materyal ile karşılaşırsanız bunu bünyenize ve hanenize almanızı tavsiye ediyorum sevgili bayanlar, kadınlar. 2021 18 Haziran günü için, Cuma günü için kadınlara gelen uyarım bu şekildeydi. Şimdi erkeklerle devam etmek istiyorum. Sevgili beyler, bakalım 18 Haziran 2021 günü. Sevgili erkekler, enerjimiz ne yönde yoğunlaşacak? Kariyer yaşantımız, aşk hayatımız, iş hayatımız, aile yaşantımız, arkadaş yaşantımız. Oo, yarın sizi bayağı bir kötü bir zamandan geçen bir aralıktasınız. Yarın biraz erkekler farkındalıklarıyla yoğrulur iken etrafınızdan size gelen kötü cümleler, kötü sözler ya da sizi hayata karşı enerjinizi alan, sizi hayattan koparmak isteyen insanların yoğunlaşacağı bir zaman aralığından bahsediyorlar. Siz bu zamana kadar bir kadının peşinden koştunuz ve bu kadın sizin hayatınızda olmadı ise ve bu kadın artık sizden bir takım bağlarını kestiyse ya da bir işle çok uğraştınız, çok uğraştınız ve bir türlü bu iş yaşantınızda bir sonuca varamıyor ise sevgili beyler, artık bir şeylerin farkındalığına varın. Eğer gerçekten bir şeyler olmuyor ise boşa kürek çekmenin ya da kendinizi ispatlamak adına kendinizi aynı ortamda, aynı enerjide, aynı eksi bakiyede göstermenin bir anlamının olmadığını söyler kartlar. Sizin kötü cümlelere de söyleyecek sözünüz var. İyi cümlelere de zaten mutlulukla karşılık veriyorsunuz. Fakat yarın bulunduğunuz enerjiden biraz kopacağınız ve bu kopukluk doğrultusunda sizin bazen inişlerinizde Bir anda farklı olaylar doğrultusunda çıkışlarınız çok fazla olacak ve bu çıkışlar doğrultusunda siz ne kadar saçma sapan cümlelerle benim yordular, beni üzdüler, zamanımı çaldılar, hayatımı çaldılar, ruhumu çaldılar, enerjimi çaldılar, uykumu çaldılar, çalışmamı çaldılar. Beni ya da işte yaptığınız her ne iş ise bu iş doğrultusunda sizin enerjinizin biraz emileceğinin, biraz boş muhabbetlerin içinde bulunup bu boş muhabbetlerden dolayı sıkılacağınız bir gün maalesef ki erkekler sizi bekliyor. Siz ne kadar yaptığınız işle övünseniz de, ne kadar yaptığınız işin arkasında dursanız da maalesef ki sizin yaptığınız işi beğenmeyip eleştiride bulunacaklar. Sizi kötü bir iş çıkarmışçasına bazen aşağı dibe çekip bazı insanlar da yükseğe çıkartabilir yarın itibariyle ve yarın siz küçük zamanlarınızdan, çocukluk yaşantılarınızdan, ailenizin ne kadar özverili bir şekilde hayata tutunduğunun bilincinde olacakmışsınız ya da bu bilinçle hayatınızı yarın 18.06 18 Haziran 2021 günü erkeklerden kartlarım diler ki aileniz sizin yaşantınız boyunca çok zorluklardan geçti, çok sınavlardan geçti ve hala yaşıyorlar ve hala ayaktalar ve karşılaşacağınız her türlü zorluklar doğrultusunda enerjiniz boşuna da harcanıyor olabilir, enerjinizi aşağı çeken insanlar bulunabilir. Bu insanların herkes karşısına çıkıyor ve herkes bir gün bu enerji yoğunluğunun içerisinde olduğu için bu enerji yoğunluğunun üzerinden çıkmanız adına anneniz, babanız sizi nasıl yetiştirmiş, nasıl büyütmüş ya da annenizle babanızla hayatınızdaki insanların birebir kariyer yaşantınızdaki bu olmanızı var eden kişilerin, anne ve babanızın değerini yarın daha iyi anlıyorsunuz. Aynı zamanda anne ve babanızla ilgili akrabalar arasında çıkacak olan tartışmalar, sürtüşmeler ve akrabalar arasında bir takım kopukluklar yaşayabileceğiniz bir günden bahsediliyor. Bu kopukluklar zamanında işte biraz önce de dediğim gibi sizin yoğunlaştığınız enerji, sizin yoğunlaştığınız proje ya da sizin iş yaşantınızla ilgili yapmış olduğunuz enerjiden birden bu aile ve akrabalar arasındaki sürtüşmeler maalesef ki sizin canınızı sıkacak ve bazıları size destek verirken akrabalarınızdan, bazıları da size destek vermeyip karşı tarafın yanında olacakmış. Yarın biraz akrabalar, anne baba ve geçmişe dair sorunlarla yoğrulacağınız bir zaman aralığından bahsediyor kartlar erkekler için. Bunlar ne olursa olsun, bakın burada bir enerji kartı çıkmış erkekler. Bu insanlar sizin hayatınızda belirli bir periyotta var, belirli bir zamanda var. Yani o zamanda var. Yani yarın 18 Haziran 2021 günü için bu insanlar sizin hayatınıza girecek, bu problemleri verecek, bu problemlerle birlikte sizin kariyer ve iş yaşantınız, aşk yaşantınız ve da projeleriniz, tatil planlarınız, tedavi sürecinizdeki olan sıkıntılı zamanların hepsinin bir de arasına bunlar sanki tuz ve biber olacak gibi geliyor kartlarımdan mesaj ve uyarı olarak. Ve siz bu insanların ya da akrabalarınızın, yakın çevrenizin daha iyi analiz edeceğiniz, daha iyi anlayacağınız ve kendi enerjinizde olur iseniz, kendi bulunduğunuz zaman aralığından olur iseniz, neredeyseniz o zaman aralığından çıkıp düşüncesel ve beyinsel olarak akrabalarınızla, ailenizle ve yakın dostlarınızla bulunduğunuz yerde irtibata geçtiğiniz anda bulunduğunuz yerdeki enerjinden birden çıkmış olacakmışsınız ve onlara doğru geçiş yapıp bu taraftan, yani işinizi yapamamanızdan dolayı kaynaklanan ya da potansiyelinizin düşük olmasından kaynaklanan bir enerji kaybından dolayı problem yaşayacakmışsınız sayın erkekler. Bulunduğunuz ortamdaki o ince çizgiyi çok iyi değerlendirin. Bir akrabanın, bir anne ve babanın yaratmış olduğu problem sizin şu anki enerjinizde, şu an bulunduğunuz ortamdaki enerjide kısa bir zaman aralığı alacak ve bu zaman aralığında siz geçmişten gelen problemlerle yoğrulurken bulunduğunuz ortamdaki enerjiden maalesef ki kopuyorsunuz. Kopmamanız gerekiyor. Boşuna kürek sallamamanız gerekiyormuş. Boşuna vakit kaybetmemeniz gerekiyormuş. Ve hayatınızdan kopmamak için, dik duruşunuzun sağlam olması için, kimseye muhtaç kalmamak için, hiçbir problemi akraba, anne babadan gelen ve özellikle anne akrabalardan gelen problemleri göz ardı etmeniz gerekiyormuş. Bunun bir boş enerji olduğunun ve sizin kendi ayaklarınızın üzerinde dirayetli bir şekilde kalmanız için duymamazlıktan, görmemezlikten gelmeniz gereken bir gün sizi bekliyor sayın erkekler. Bu şekilde davranırsanız enerjinizi doğru kullanmış olursunuz. Eğer ki enerjinizi akraba ve aile doğrultusunda ya da problemler doğrultusunda kendinizi suçlarcasına ya da suçlu görürcesine olayların içerisinde kendinizi suçlu bir pozisyonda açıklama gereği duyduğunuz anda zaten olay birden boyut değiştirecek ve şu an bulunduğunuz enerjiden çıkıp onlarla ilgilenmek durumunda kalacaksınız ve şimdiki zamanı kaçırmış, geçmiş zamanla yaşayacaksınız. Bizim için her zaman şimdiki zaman çok önemli. Gelecekte geleceğimizin olmasını istiyorsak şimdiki zamanı yaşamak zorundayız ve şimdiki zamanı yaşamak istiyorsak geçmişten gelen sorunlar, problemler, aile, akraba her kim ise vermiş olduğunuz kararlar doğrultusunda onların yer almaması gerekiyor. Yani anneye, babaya, akrabaya saygısızlık diye şimdi bu çok tartışma alanı, kanalları yaratır. Fakat herkes Allah huzurunda kendi hesabını kendisi tek bir birey olarak verdiği için siz doğru bildiğiniz ve sizi hayata empoze eden enerji neyse bunun peşinden gidin. Geçmişten gelen sorunlar, problemler, akrabalarınızın ya da eski kız arkadaşınızın ya da ayrıldığınız eşinizin sorunları ve problemleri yarın sizin boşa vakit harcamanıza neden olacakmış. Suçluluk duygularınızı bastırmak için bir takım eylem ve hareketlerde bulunmak isteyeceksiniz. Fakat siz suçlu değilsiniz ki. Siz suçlu değilsiniz bir kere. Suçlu olsanız bile sizin haklı olduğunuz taraflar var. Sizin kendinize ait harcama yaptığınız, kendinize ait vakit harcadığınız, kendinize ait efor sarf ettiğiniz aynı şekilde aynı atmosferi paylaşıp da geçmişten bir problem varsa ve siz de o problemin içindeyseniz sizin de kendinize göre haklı olduğunuz anlarınız ve zamanlarınız, sözleriniz, cümleleriniz, bakiyeleriniz var. Bu yüzden siz şu an yaşadığınız durum, şu anki enerjiniz ve Şu an neredeyseniz, nerede konumlandırıyorsanız o konumlandığınız yer haricinde başka bir enerjinin potansiyelinin içine girmemeye özen gösterin sayın erkekler. Kartlarımdan erkekler için gelen mesaj da bu şekildeydi. Eğer ki bu enerjinin içerisine de girer iseniz maalesef ki kendinize yeni bir iş, yeni bir aşk, yeni bir meslek, yeni bir kariyer yaşantısı bulacakmışsınız. Yani eğer ki bir iş ve kariyer içerisinde değilseniz, bir işiniz, mesleğiniz yoksa evet bu sorunlar ve problemlerle ilgilenebilir, bunlarla yoğrulurken kendinize yeni alanlar açabilirsiniz. Ama kariyer ve meslek yaşantısı olan insanlar, erkekler, mesleğiniz haricinde başka hiçbir problemle ilgilenmemeniz gerektiğini söyledi kartlar. Eğer ki bir işiniz, bir mesleğiniz, bir kariyer yaşantınız yok ise aileden gelebilecek, yarın anne ve babadan gelecek tartışmalar sözlü olarak ifade edilen diyaloglar esnasında siz kendinize yeni yollar, yeni durumlarda, yeni çerçeveler çiziyormuşsunuz ve yarın yeni bir karar alıyormuşsunuz. Bazı kişilerden yardım isteyebilir, bazı insanlardan yardım beklentisi içerisinde aileden kaçmak ya da akrabalarınızdan uzaklaşmak eylemi içerisinde de olabilirsiniz yarın. Bu yüzden siz kendi alanınız ve kendi okuduğunuz meslek olarak hangi alanda profesyonellik kazandıysanız bu meslek alanınızdaki profesyonellik kazandığınız doğrultuda hareket eder iseniz sözlü ya da ifadesel anlamdaki tartışmaların içerisinde arkasına düşmeyip ya da kıskançlıkla bir kadının peşinden gidip de kendi yaşantınızı hiçe saymanızı artık sistem kabul etmiyor sevgili erkekler. Artık kendi ayaklarınızda ya da kendi düşüncesel ve zihinsel olarak kendinizi rahatlatmak ve iç huzurunuzun, dünya huzurunuzun, manevi huzurunuzun yerine gelmesi için şimdiki zamandaki şimdiki enerjiyi yaşamanız gerekiyormuş. Geçmişi rafa kaldırıp bir daha bu problemleri ve sorunları gündeme getiren insanlardan bir an önce uzaklaşmanız gerekiyormuş sayın erkekler. Bilginiz olsun. Yoksa bu şekilde hayata empoze olamıyormuşsunuz. 18 Haziran 2021 günü için kartlarım erkekler için bu şekilde uyarısını verdi. Umarım şimdiki zamana herkes geçiş yapabilir. Geçmişte yaşanılan mutlu anılar ve üzüntülü anılar hepsi rafta kalır ve bir daha da gündeminize gelmez. Hayırlı günler, iyi hafta sonları diliyorum. Kendinize iyi bakın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Hoşça kalın.